İnşallah. Alabilirim. İnşallah.
İn.
Anne. İnşallah.
Düşersen,
Yapmıyorum.
düşersen korkuyorum. Gel.
Ben
Ayaklarını koymadın ama ya. Ayaklarımızı koyuyorduk. Altlara üstten de tutuyorduk. Şimdi üstten tutacaksın sonra yukarıdan.
Sir.
Yukarıdan tutmadın. Şuradan tutacaktın.
Adam
Ayağını koymadın şimdi de.
ya ya bu yapma.
Önce ayaklarını koy, sonra ellerinle tutun. Hı, yukarı koy.
Tamam.
Şimdi yukarıdan tutun. Yukarı doğru çık. Tutun tepeden. Hı. Hı.
Evet.
Hı.
Aa, şu.
Çık. Bir daha çık. Şuraya basabilirsin. Buraya da bas. Bak bunu buraya bas. Öbür ayağını buraya basacaksın. Kaldır kaldır kaldır, bas buraya. Hı. Şimdi bu tarafa kayacaksın. Bas. Şimdi buraya bas. Sarılalım mı? Gel. Allah'ım bak sen buraya tırmandın. Buraya kadar çıktın.
Anne kuşama al.
Ne?
Kuşama.
Sen kendin çık.
Gel şuradan.
Kayacaksın mı?
Ne olmuş? Gel biz o tarafa gidelim hadi gel.
Ne kadar adam var burada. Nasıl?
O öyle olmuyor. Sadece oturuluyor onun üstünde. Öbürüne bin sallanacaksan öyle hop hop diye. Sadem. Sadem buraya gel. Hayır. Hayır hayır buraya gel.
Hı, doğru. Doğru bastım. Buraya bas. Sonra bu tarafa gideceğim. Sonra buraya. Bas. Buraya buraya ayağını koy. Tamam, en yükseğe çıktın. Daha da mı çıkacaksın? Şurada şurada. Dur. <laughs> Tamam, başka yer yok. En yükseğe çıktın. Hadi gel in artık. Aferin. Hadi inebilirsin. Çok güzel. Şuraya bas, şuraya. Buraya bas. Hı, şimdi güzelce tutunarak inebilirsin kendi. Hı. Burada. O da burada. Gel. Burada bak. Aşağıda. Bas. Kendini aşağı doğru bırakmalısın. Tutun, aşağı doğru bırak. Aşağı aşağı burası. Bırak aşağıya doğru. <laughs> Oldu mu?